Her neysen geri çekil, seni uyarıyorum. Olamaz, mermim bitti. Hayır, bu yolun sonu. Dur, ne istediğini bilmiyorum ama lütfen her şeyi alabilirsin. Sadece beni bırak.
O ses de neydi?
Bu kadar yüksek olduğuna göre Speakerman olmalı.
Gidip kontrol edelim. Ha? Olamaz.
Speakerman, Speakerman bizi duyabiliyor musun? Bunu kimin yaptığını bulmalıyız. Buranın kapısı haftalardır kapalı. O yüzden içeriden birisi olmalı.
Hadi onu laboratuvara götürelim ve bir şey bulabilecek miyiz bakalım.
Bulduğunuzda bu halde miydi?
Evet efendim ve suç mahallinde kimse yoktu. Her kimse oradan hızlıca kaçmış olmalı.
Büyüleyici. Yani kötü olmuş ama yine de ilginç. Kafasının tam ortasında temiz bir delik var. Bir silah sesi ya da bir tür plazma ışını duydunuz mu?
Bu tuhaf.
Speaker Woman bizi izliyordu.
Bir saniye, bir şeyler hatırlıyorum. Geçen gün dolaşıyorken aniden bir şeyler duydum.
Artık
Bakmak için sessizce kafamı uzattığımda
İşte böyle. <laughs> Beni gerçekten yenebileceğini mi düşündün?
şok oldum. Neden kavga ediyorlardı ki? Aslında onların çok iyi arkadaş, belki de daha fazlası olduğunu sanıyordum. Belki de gerçekten kavga etmiyorlardı. Zaten antrenman odasındalardı ama şimdi emin olamıyorum.
Açıkçası onun baş şüphelimiz olabileceğini düşünüyorum. Çünkü bu hasarı ancak o verebilir.
Siz ikiniz gidip araştırsanız iyi olur. Bakalım ben de Speakerman ile ne yapabileceğim. Eğer şanslıysam onu tamir edebilirim ama buna söz veremem.
Onun intikamını almaya gidiyoruz. Ona iyi bak.
Kızım dişini fırçaladı mı?
Ah, merhaba beyler. Nasıl gidiyor? Bizi gördüğüne şaşırmış gibisin. Bir şey mi saklıyorsun?
Aa, Speakerman'i laboratuvarda gördüm. O iyi mi? Ona bir şey mi oldu?
Sanırım bu soruyu sana sormamız gerekiyor. Çünkü geçen gün ikiniz kavga ediyordunuz.
Kavga mı? Hayır, yanlış anlamışsın. Biz sadece antrenman yapıyorduk.
Skibidilerle yaptığımız son savaşta gerçekten yetersiz hissettim. Her zaman silahların arkasına saklanamam. Biraz dövüşelim mi ha?
Olmaz, sana zarar verebilirim.
Beni hafife alma.
Demek öyle.
Tamam, bu biraz sert oldu.
Speakerman benimle sadece antrenman yapmak istedi. Ben de dost olduğumuz için kabul ettim. Ama inkar edemem. Günün sonunda onun poposuna tekmeyi bastım. Ve bence bu ona yardım etmiştir.
Üzgünüm Speaker Woman ama sanırım buna inanmakta güçlük çekiyorum.
Speakerman'i öldürmekten seni gözaltına almamız gerekiyor.
Ciddi misin? Bunu asla yapma. Hayır, uzak dur benden.
Gel buraya. İtiraf edersen cezanı hafifletebiliriz.
İmkanı yok. İşlemediğim bir suçu itiraf etmeyeceğim.
Onu yakaladın mı? T V Man? Oh, hayır, sanırım T V Man onun bir sonraki kurbanı, onu kurtarmalıyım.
Şu köşeden döndüğümde bu halde buldum onu, yemin ederim.
Bana yardım etti, onu laboratuvara götürelim.
Aynı tür. Hala ipucu yok mu?
Hayır, Speakerman'da herhangi bir değişiklik var mı?
Ne? O nereye gitti?
Aman tanrım, sadece iki saniye arkamı döndüm.
Bak.
Fazla zamanımız yok. Başka bir kurban daha olmadan onu takip edelim.
Biliyordum.
Ne? T V Woman'ı tanıyorum. Biraz delidir ama o asla cinayet işlemez.
Şuna bak, kanı tam önümüzde. Gizlice içeriye girip cesetleri temizlemeye çalışıyor. T V Woman, hemen dur.
Hayır, kameraman, T V Woman. T V Woman, hayır.
Eh, neler oldu?
Sen söyleyeceksin. O öldüğünde sen buradaydın.
İçeriye girer girmez bir şey kafama şaplak attı. Yere düştüm ve kafamı kaldırdığımda T V Woman'ın çığlık attığını duydum. Sonra her yer duman oldu. Bir lazer ışını gördüm ve T V Woman yere düştü.
Bunun doğru olma imkanı yok. Başkasının içeri girdiğini görmedim sen.
Beni onu öldürmekle mi suçluyorsun?
Kesinlikle öyle diyorum. Buraya geldim. Sen buradaydın ve o ölüydü, tamam mı?
O zaman senin Speaker Woman'ı öldürmediğini nereden bileceğim?
Ne? Bunu asla yapmam. Speaker Woman ve ben arkadaşız. Ben katil değilim.
Öyle mi? Çünkü nedense sizin yanınıza geldiğimde şu ankiyle aynı şey olmuştu. İkiniz oradaydınız ve o ölmüştü.
Beni suçladığına inanamıyorum.
Sen başlattın.
Seni hapse tıkmadan son bir şey söylemek ister misin katil?
T V Man dur, kafasındaki deliğe bak.
Onu gördüm. Bu korkunç. Tekrar bakmak istemiyorum. Zorluk çıkarma.
Daha dikkatli bak.
Bu duman...
Bizim pistonlu silahlarımız bunu yapamaz ve Titanların silahları da bu binaya sığmaz.
Bu Skibidi teknolojisine benziyor ve buna erişim olan tek kişi...
Bilim adamı. Kamera bilim adamı. T V Woman da öldü ve şimdiki baş şüphelimiz bil bakalım kim? Tabii ki de sensin.
Kamera bilim adamı, hemen buraya gel.
Seni hain.
Ha? Bunu duydun mu?
Askerler, beni hemen buradan çıkarın.
Neden böyle yapalım ki? Bu senin gibi bir katile uygun bir ceza.
Katil mi? Neyden bahsediyorsun sen? Saatlerdir buradayım.
Ne? O zaman kim?
Aferin çocuklar. Neredeyse çözdünüz.
Kamera bilim adamı, seni gözaltına alacağız.
Emin misin? Size iyi şanslar.
Ne?
Teknolojiniz oldukça kullanışlı. Sizden bilgi çalıp gidecektim ama sizi öldürmeye gerçekten ihtiyacım var.
Ne? Bu imkansız. Demek bizi öldürmek için içeriye girdin. Ama bu nasıl mümkün olabilir?
Bu, bu arada beni dışarı çıkarsanız harika olur. Gibi de tuvaletlere gizlenme teknolojimizi esir aldıkları bilim adamlarımızdan birbirinden zorlanmış olmalı.
Skibidi.
Elbette. Bize gerçek yüzünü göster. Skibidi kamera bilim adamı kılığına girmiş olmalı.
Bu çok mantıklı.
Skibidi pop pop.
Onu durdurmalıyız.
Birçok dostumuzu kaybettik. İntikamlarını alma zamanı.
Tam zamanında.
Hayatımızı kurtardın.
Artık ölüm sebeplerini biliyoruz. Belki dostlarımızı bir şekilde onarabilirim.
Ben de içeri almadılar.